Abla, sence Duman bize küstü mü?
Küser tabii Leylim. Kedi dediğin koşacak, oynayacak bütün gün kutunun içinde. Ben de olsam ben de küserim.
Bırak mı dedin?
Ben başına bir hal gelir diye dedim. Ama ona iyi bakabilecek biri çıksa...
Mihran abi gibi mi?
Hayır Leylim, Mihran abi gibi değil. Ne alaka Mihran şimdi?
Çanta getirmişti. Belki Duman'ı da alır.
Mihran olmaz. Aman be Leylim. Hadi kız uyuyalım. Sabah erken kalkacağız yine, artık okulun dibine geldik, geç kalamayız. Bir de soğuk oldu Leylim. Girelim içeri. Ay dur şimdi. Ben o kolyeyi niye çıkardım biliyor musun? Çıkardım çünkü canım yanıyordu. Seni unutmak için değil, unutamadığım için çıkardım. Ya sen gittin, ben öldüm. Çıkardım. Çünkü sen yokken kolyeyi takmak ölümden zordu Mihran. Leylim. Ablam. Hadi uyan artık lütfen. Bak geldik, okulun dibine park ettik Leylim. Geç kalamayız bu sefer. Hadi kalk ablacığım, hadi. Hı? Hadi, hadi, hadi. Ben seni alayım diğer taraftan, tamam? Üf.
Abla.
Hı?
Kork.
Leylim. Bunun teki nerede?
Leylimcim ne oldu? Karıştı mı harfler? Peki, soruları ben okuyayım, cevabı aklından ver. Yazmadan söyle bana, olur mu? Aşağıdaki cümlelerde tamlamalardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? A. Çalışkan insanlarla çalışmak zevklidir. B. Sorunlarını çözmek için yetkililer çekirdeklerini bahçeye gömdü. Aferin Leylim. Okulla konuştum. Eğitim için ücret ödemeyeceksiniz. Kitapları da örnek kitaplardan temin edeceğiz. Sana kalan kıyafet, forma. Bir an önce eksikleri giderin. Daha fazla geri kalmasın.
Anladım. Teşekkür ederim. Anladık değil mi Leyla? Hadi gel. Hocam, biz çok sevdik ama biz daha kendimize bakmayı beceremiyoruz. Sürekli kutuda. Büyüdü bir de sığmıyor artık kutuya. Elimden başka bir şey gelmedi. Sizin kızlarınız istiyor demiştiniz. Duman'ı misafir ederseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Yani Leylimcim, emin misin?
Gelip sevebilir miyim?
Tabii, ne zaman istersen.
Biz bir ev bulursak Duman misafirliğe de gelir bize. Ha Leyla?
Kızlar çok sevinecek.
Duman Bey? Ay. Sen bir durumu anlat bakayım Duman'a. Konuşuyor ya hocam bey.
Hiç korkma, tamam mı? Ben çok seviyorum.
Allah'a ısmarladık Duman Bey.
Allah'a ısmarladık.
Hadi Leyla biz gidelim yoksa gidemeyeceğiz.
Selma, ev demiştin. Hani bir yer buluruz falan. Eğer zorda kalırsan burayı arayabilirsin.
Sağ ol hocam.